Arkadaşlar, internette gördüğüm bir uygulamayı deneyeceğim. Böyle helal sertifikalı balımızı sahte mi gerçek mi bunu test edeceğiz. Şöyle tabağa bir miktar balımızı koyuyoruz. Eğer ve balımıza su damlatacağız şimdi. Bir miktar. Balımız gerçek ise üzerinde petek şekli deseni oluşacak. Değil ise dağılacakmış. Böyle bir test. Şöyle karıştırıyoruz. Suyu üzerinde çeviriyoruz. Balın üzerinde eğer böyle petekvari bir şekil oluşursa bu bal hakiki bal imiş. Olmaz ise değilmiş. Deneyelim. Böyle karıştırıyoruz. Üzerinde evet. Evet. Üzerinde böyle desenler görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Hı. Evet, üzerinde petek şekli oluştu. Hakikaten. Şöyle elime netleyeyim de. Heh.